Öncelikle Sayın Başkanım, yapmış olduğunuz girişimle Sayın Van Bronchorst ve Brad Friedel girişimi Beşiktaş'ımız ve Türk futbolu için hayırlı olsun. Müsaadenizle ben Sayın Hocama sormak istiyorum. Welcome to Turkey öncelikle Van Bronkhorst. Daha önceki hedeflerinizde her zaman Avrupa Kupaları vardı. Tabii ki final oynadınız aynı zamanda, finalde oynadınız. Bundan sonra da olacaktır. Türkiye'de şampiyonluk yarışında oldukça fazla rakibimiz var. Beşiktaş'ın bundan sonraki dönemlerde siz de bir akşam yattığınız zaman, başınızı yastığa koyduğunuz zaman güzel hedeflerle siz de bunu Beşiktaş taraftarlarıyla birlikte acaba bu hayalleri gerçeğe dönüştürme imkanımız olacak mı?
Of course, you seen my answers, and if you look, if I look back in my time as a player, and I was 7 years old when I started at Feyenoord in the academy, and for us every year was one thing, is to be champions, and with all the teams I played with, with Feyenoord, with Barcelona, Rangers, Arsenal,
Tabii ki. Cevaplarımı duydunuz. Oyuncu olarak kariyerime geri dönüp baktığınızda ben 7 yaşında Feyenoord Akademisi'nde futbola başladım ve her sene şampiyonluk hedefledim, şampiyon oldum. Oynadığım tüm takımlarda Feyenoord, Barcelona, Rangers, Arsenal olsun tüm takımlarda hedefimiz hep birincilikti, şampiyonluktu.
our aim was to be first. I mean, that was from day one our aim to compete for the championship.
Bu takımların hedefi her zaman şampiyonluk hedefiydi.
And as a coach, I had it as well. At Feyenoord, we won the league in 2017 after 19 years.
Hoca olarak da benim hedefim hep bu oldu. Feyenoord'da 2017'de 19 sezon sonra kupayı kazandık, şampiyonluk kupasını kaldırdık.
That's what I have. That's all I know in my body is to win trophies.
Benim tek bildiğim şey bu.
And that's mentality has to be also within the clubs I am in.
Şampiyonluklar kazanmak, kupalar kazanmak. Ben bundan anlarım. Benim mentalitemin de bu şekilde olması lazım.
And we have to make sure, and I'm sure we will.
Görev aldığım kulüplerde böyle olması lazım.
You said there's a dream.
Eminim ki bizler bunu yapacağız.
The dream is to become championship, and everything you do on the first day, is a part of that, because everything influences your performances.
Dediğiniz gibi hayaller kurmak, bu rüyaları görmek, şampiyon olmak ilk günden itibaren bu işin bir parçası olacak bizim için.
So players need to work hard, train hard, rest well, eat well.
Çünkü her şey performansınıza bağlı olacak. Çok çalışmak, iyi idman yapmak, iyi beslenmek, iyi dinlenmek, bunların hepsi bir işin parçası ama en önemlisi
I think that's the most important thing. I haven't had a season where I'm not competing for the top spot, and that's, I only want to be involved in clubs who have the same mentality, and that's the mentality we have now here at this club, to be successful.
önemlisi bu başarı için çok çalışmak. Ben hedefi olmayan bir yerde hiç olmadım. Benim mentaliteme benzer mentalitelere sahip bir kulüpte çalıştım hep, kulüplerde çalıştım hep.
That's our aim, our dream, and that's what we are going to try to achieve.
Şu anda da böyle bir kulüpteyim. İstediğim şey bunu yapmak, kupalar ve başarılar kazanmak.